Ben ne zamandır hasta muayene etmedim ya.
Kalbimi iyi dinleyin doktor bey. Zaten ritim bozuk.
Dinliyorum.
Bari yavaş muayene oluyorsun şurada.
Benim kalp iyi değilmiş ya.
Ritim bozukluğu. Konkor kullanıyorum.
Bir anlamı yok. Hiç kimseyi bu kadar muayene etmiyoruz ya. Çünkü beş dakika sürüyor. Bu geçtiğimiz yirmi yıllık meslek hayatımda yirmi ila yirmi beş bin hasta mutlaka muayeneler olsun, işlemler olsun e, elimizden geçmiştir. Şimdi genel olarak kalp hastalıklarında e, büyük risk faktörleri şeker hastalığı gibi, yani diyabet, hipertansiyon, kontrolsüz hipertansiyon, e, aşırı kiloluk, e, sedanter yani e, çok fazla spor yapılmayan yaşam tarzı diyebiliriz. Tabii en önemli faktör de sigara, bunu unutmayalım. Şimdi genellikle kalp krizi riski e, erkeklerde kırk beş, e, kadınlarda ise elli beş yaşından sonra artmaya başlar. Ancak son on yılda e, yirmili yaşlara kadar inen çok genç hasta profilimiz oldu. Ee, özellikle bu Covid döneminde Covid virüsünün e, sebep olduğu bazı kalp krizleri de maalesef genç yaş hastalarımızı gördük. E, birçok vakamız var tabii unutamadığımız ama e, özellikle bir tanesi e, çok önemliydi. E, bir hastamız e, farklı bir ilde e, kalp krizi geçirmiş ve daha sonra bu kalp krizinin bir komplikasyon olarak e, hiç düzelmeyen bir ritim bozukluğuna maruz kalmıştı. E, sürekli ilaç tedavisi, işte elektriksel e, müdahaleler yani şoklarla ritim bozukluğu bozulsa bile, düzelse bile pardon, e, tekrar bozuluyordu. E, biz hastamızı acil olarak kabul ettik ambulansla ve acil bir şekilde işlem alıp e, o kalbindeki ritim bozukluğu yapan bölgeleri e, ablasyon yaptık, yani yaktık ve ritim bir anda düzeldi. Daha sonra hastamız daha masadayken e, yüzünün o soluk rengi değişti, e, nefes darlığı düzeldi ve birkaç gün içinde de tamamen sağlıklı bir şekilde evine taburcu etmiştik. Çok e, kayda değer, çok e, böyle dramatik bir düzelme vardı hastamızda. Bizi çok mutlu etmişti. Şimdi kalp krizinin en erken belirtileri daha e, damarın tam tıkanmaya başlamasından önce aslında e, kişiyi uyarır kalp. Eğer kişi böyle spor yapıyorsa, düzenli egzersizler yapıyorsa, yürüyüşler, asansör çok kullanmayıp merdiven kullanıyorsa, buralarda hasta tıkanmaya başlar, e, yürürken daralmaya başlar. Nefes nefese kalır, göğsünde bir ağrı olmaya başlar, boğulur gibi bir his gelir. Genelde bu hastalarımız bu sinyalleri aldığı zaman e, bir kardiyoloji uzmanına gelip muayene oluyorlar ve daha sonra yapılan tetkiklerde damarlarındaki tıkanıklık ortaya çıkıyor ve anjiyo oluyorlar.
Evet, standart map.
Evet, Tabii tabii.
Fazla
Çok mu kanıyor?
Yok. Çok, çok basıyormuş şeyleri zaman.
İyi. A, tamam, hemen kaldırmayalım. Çok kanar. Serkan. Kim vakasıymış? Filiz Hanım. Bu ne zaman vakası ya?
On beş yıl oluyor.
Bir de arter çok yakın.
Hatta biraz alsam.
Çok zor oldu.